Ve sen ey Ramazan, Peygamber aşkına yeniden ağırlıklarımızı çöz, kaldır zincirleri üzerimizden. Sen ki sabır ayısın, iman sabırlı olmaktır. Ve oruç sabrın yarısıdır. Sığınak ol, yağmur ol. Açlığa, susuzluğa ve her türlü mahrumiyete perde ol da gel. Hazreti Peygamber'in hayatını önümüze ser. Taşların kızgınlığında kor ol arzularımıza. Ses ol ümitlerin yeşerdiği Kur'an'ımıza. Kur'an ki hakkı batıldan ayıran rehberdir gönülden teslim olanlara. İnsanlığı hiçlik ve unutulmuşluk duygusundan çıkarmak ve kalplere can vermek için gel. Kalbi ve dimağı Kur'an'la dolmayan insan, virane bir eve benzer demişti Hazreti Peygamber. Öyleyse ey Ramazan, mukabele ol, hatmi şerif ol, zikir ol da bize gel. Kündekâri minberleri, çini mihrapları ve taş duvarları aş, şadırvanlarda şırıltı, bahçelerde şakayık ve ruhumuza bir nefha ol da gel. Meleklerin tesbihatına karış arş-ı âlâda. İlim ol, hikmet ol, erdem ol da bize gel. Esma-i Hüsna, me'sur dua ve salatu selamla yarış. Resul'e selam ver, bize esenlik ol. Uykuya inat, teheccüd ol da bize gel. Acıları sabra dönüştür, Yakup'un Yusuf'u ol. Mühür vurulurken mezarımıza, Fatiha ol da gel. Ey başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan, hayatımıza bereketinle gel. Arşın gölgesi üstüne düşmüş bembeyaz Ramazan, köpük köpük olsa da günahlarımız, Rabbimizdir bağışlayacak olan bu kutlu Ramazan'da, ey Rabbim bizi affet. Ey Allah'ım, kalp, göz ve kulak sana şükretmek içinse, oruç tutalım gözümüzle, kulağımızla ve dilimizle.
Ramazana erişmek bir milada ermektir. Namus-u Ekber'in oku emrini insanlık için dinlemektir. Oruç, ruhumuzun bağ bozumu. Kad efleha men zekkâhâ ayetinin ruha atılmış ilahi tohumu. Aminler duaların mührüdür. Ey Ramazan, hilalinle doğ üstümüze, şahit olalım bir daha Hazreti Peygamber'e, vahyin inişine.